Nasılsınız efendim? Bugün size doğal yollarla saç açma yöntemini göstereceğim. Bir tekniği göstereceğim.
Bu boyanmış saçlarda oluyor bu yöntem. Saç tonunuzu birkaç tona kadar açabiliyor. Elinizde olan malzemeler, elinizde olması gereken malzemeler C vitamini kapsülleri, karbonat ve şampuan. Sadece bu kadar. Elde edilen işlem bu şekilde oluyor. Şöyle kabarıyor. Gördüğünüz gibi aktı, yani bayağı kabarıyor bu şekilde. Kabaran bir sıvı oluyor. Bu şekilde nasıl yapıldığını zaten çektim videosunu. Birazdan da görürsünüz. Ben bu işlemi yapacağım. Çok da merak ediyorum nasıl olacak diye. En azından doğal yollarla saçı nasıl bir iki ton açabiliriz oraya elde edilmeden, saça zarar vermeden. Bu şekilde deneyelim, görelim. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.
Evet, gördüğünüz gibi bu C vitaminlerini ben böyle ezdim, toz haline getirdim ve şimdi içine karbonat atıyorum. Ben ilk yaptığımda içine karbonat attım ama ikinci yaptığımda içine karbonat atmadım. Gayet de güzel açtı. O yüzden siz karbonat da eklemeyebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ama ben karbonat atılmadığı zaman da yapıldığını gördüm. Şimdi içine şampuan koyuyorum. İçine aldığı kadar şampuan demek daha doğru olur. Çünkü karışımın iyice güzelce karışması lazım. O yüzden gördüğünüz gibi ben şu an attım fakat karıştırıyorum fakat olmadı. Biraz daha şampuan atmam lazım. Dediğim gibi aldığı kadar şampuan koyarsanız daha iyi olacaktır. Biraz daha attım. 3 kere atıyorum tam şampuan. Dediğim gibi aldığı kadar demesi daha uygun. Karıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi karıştırmaya devam ediyorum. Biraz daha şampuan atmam gerekli. Dediğim gibi iyice karışması lazım. C vitaminin, karbonatın ve şampuan iyice birbirine girip karışması lazım. Gördüğünüz gibi bu şekilde kabarıyor. İyice karıştırıyoruz. Bunu saça sürmek de çok zevkli bu arada. Bununla oynamak mükemmel. <laughs> Benim çok hoşuma gitti. Karbonat koymadığınız zaman da bu şekilde kabarıyor. Evet, gördüğünüz gibi iyice karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Sıvı da şişmeye başlıyor zaten. Çok bekletmeden bunu saça uyguluyoruz. <laughs> Bu şekilde.
Dün akşamdan beri iki kere uyguladım ve karşınızdayım. Evet, saçım birkaç ton bu şekilde açıldı. Ben diplerdeki bakırlık için yapmıştım bu işlemi. Gerçekten de diplerdeki bu bakırlık böyle birkaç ton açıldı. Hatta uçları saçımın daha da açıldı. Bu perçemlerin uçları falan. Siz de oryalsiz bir şekilde eğer saçınızı açmak istiyorsanız, birkaç ton açmak istiyorsanız bu işlem gerçekten başarılı. Çünkü denedim, gördüm. Ama tabii ilk uygulamanızda böyle 5-6 ton falan açılmasını beklemeyin Oreal vurduğunuz gibi. Yani böyle birkaç ton açıyor diyebilirim. Bu şekilde oldu. Yalnız ben dün akşamdan beri iki kere uyguladım. İki kere uygulamamın amacı da saçımın biraz daha açılmasını istediğim için de istediğim tona ulaşana kadar yapmak istedim açıkçası ve size de göstermek için. Ama siz istediğiniz tona ulaşana kadar yapabilirsiniz. Fakat işlemler arasını biraz daha uzatırsanız sizin saç sağlığınız için daha iyi olacaktır bence. Ben ne kullandım? Ben bu Sunlife'ın bu binlik tabletini kullandım. Bunun içerisinde 20 tane var. Siz ne kadar fazla tablet kullanırsanız o kadar saçınız fazla açılacaktır. Ben ilk yapımda 10, ikinci yapımda 10 şeklinde kullandım. Bu şekilde sadece bu şekilde 20'lik tabletlerden bir tane almıştım. O yüzden yaptım. Belki de ikinci tablet olsa ikincisini de yapardım. Ama istediğim ton hemen hemen bu olduğu için ve bu bakırlık bu şekilde bu tonu istediğim için bu şekilde kaldı. Bu şekilde yaptım. Böyle bana böyle bir 20'lik tablet yetti açıkçası. Belirtmek istediğim nokta şu, dediğim gibi içerisinde kalsiyum bulunduran ya da farklı vitaminler bulunduran bu eriyen tabletlerden almayın. Sadece içerisinde vitamin C olması lazım. Buna dikkat edin. Ve şunu söylemek istiyorum. Siyah saçlı bayanların 5 kez falan kullandıklarını, 5 kez falan yaptıklarını biliyorum istediği tona kadar ulaşana kadar. Dediğim gibi üst üste yapabilirsiniz. Fakat işlemlerin arasını birazcık daha açarsanız sizin saç sağlığınız için daha iyi olacaktır. Onun dışında eğer orijinal saç renginiz, eğer hiç boya saçınızda boya yoksa, eğer benim saçım bu şekilde orijinal bir saç, hiç boya ben yapmadım hayatım boyunca ve saçımın birkaç ton açılmasını istiyorum derseniz bu işlem size göre değil. Bu işlem sadece boyanmış saçlar ve işlem görmüş saçlar için. Onun dışında söyleyeceğim bir şey yok.
Ben bu işlemden memnun kaldım. Bu şekilde istediğim kadar da açtım saçımı. Bayağı da başarılı bir şekilde açılmış oldu. Böyle onun dışında dediğim gibi eğer daha sağlıklı bir açma işlemi istiyorsanız bu işlem size göre uygun olacaktır. Kendinize iyi bakın.